Evet sevgili arkadaşlar, tekrar merhaba. Kazanım kavrama dört. Burada on beş tane sorumuz var. Birinci sorumuz doğadaki dört temel kuvvetle alakalı. Doğadaki tüm olaylar parçacıklar arasındaki dört temel kuvvetle açıklanır. Yargılarından hangileri yanlıştır bakalım. Kütle çekim kuvveti gezegenleri bir arada tutan kuvvettir. Doğru. Evrenin bugünkü şeklini almasında en etkili kuvvet tabii ki kütle çekim kuvvetidir. Atomu oluşturan kuvvet e, elektromanyetik kuvvet midir? Evet. Protonla nötron arasındaki etkileşimden dolayı atomu oluşturan e, kuvvet elektromanyetik kuvvettir. Çekirdekteki proton ve nötronu bir arada durmasını sağlayan kuvvet tabii ki güçlü nükleer kuvvettir. Bileşik olan dört temel kuvvetten ilk ayrılan zayıf nükleer kuvvet değil, kütle çekim kuvvetidir arkadaşlar. Beşincisi yanlış. Yukarıda verilen özellikler hangi temel kuvvete aittir? En zayıf temel kuvvetmiş ve gezegenleri, galaksileri, yıldızları bir arada tutan tabii ki kütle çekim kuvveti. Üçüncü sorumuzda yukarıda verilen atom altı parçacıklardan hangileri güçlü nükleer kuvvetle yani yeğin çekirdek kuvvetleri aracılığıyla etkileşime girer? Tabii ki hadronlar arkadaşlar. Fotonlar elektromanyetik kuvvetle, leptonlar da zaten hadronlar sınıfında yer almadığı için e, o da yine güçlü nükleer kuvvetle etkileşime girmez. Leptonlarsa zayıf nükleer kuvvetle etkileşime girecek. Kuarklarla ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Doğada tek başlarına bulunmazlar. Evet arkadaşlar, bunlar çiftler halinde bulunur. Tek başlarına bulunmazlar. Elektrik yükleri elektrik yükünün, elektron yükünün kesirli katları mıdır? Evet, zaten tek kesirli katı olan bu. E, biliyorsunuz altı tane var arkadaşlar. U var, D var. En önemlileri bunlar. Çünkü proton ve nötron bunlardan oluşuyor. U'nun yükü iki E bölü üçtür. D'nin yükü de eksi E bölü üçtür. Gördüğünüz gibi kesirli katlarıdır arkadaşlar. Elektromanyetik kuvvetle etkileşime girmezler arkadaşlar. Kütleleri var mıdır? E tabii ki. Elektromanyetik kuvvetle bu arada fotonlar etkileşime girecek. Kütleleri de e, tabii her parçacıkta olduğu gibi e, bunun da kütlesi var. Tabii foton ve gluon hariç diğer maddelerin kütleleri olacak arkadaşlar. Burada şunu da söyleyelim. Proton ve nötronun kuark yapısını bilirseniz iyi olur. Proton iki tane yukarı bir tane aşağı, nötronsa bir tane yukarı iki tane aşağı kuarktan meydana gelecek. beşte yukarıda temel kuvvetlerle bu kuvvetlere aracılık eden parçacıklar verilmiştir. Buna göre eşleşmelerden hangileri doğrudur? Güçlü nükleer kuvvet tabii ki gluon. Kütle çekim kuvveti omega ve Z parçacıkları değil arkadaşlar. Gravitonlar dediğimiz bozonlardır. Elektromanyetik kuvvetin aracı parçacığı ise tabii ki fotondur. Doğru.
Enerjileri yeterli olan iki gamma fotonun etkileşimiyle reaksiyonu gerçekleşiyormuş. Bu reaksiyonda X ve Y yerine ne yazabiliriz? Arkadaşlar biri madde biri antimadde olması lazım. Yani elektron pozitron olabilir. Nötron karşıt nötron olabilir. Proton karşıt proton olabilir. Yani iki tane gamma fotonu bir araya gelirse bir madde bir de antimaddesi oluşacak. yedide yukarıda verilenlerden hangileri leptonlar grubuna ait özelliklerdir? Madde parçacıklarıdır. Doğru arkadaşlar. Baryonlarla birlikte atomun çekirdeğini oluşturmazlar. E, atomun kendisini oluştururlar. Çekirdek zaten baryonlardan oluşur. Proton ve nötron. Zayıf çekirdek kuvvetlerle etkileşime girerler. Doğrudur. Fotonlarla ilgili yargılarından hangileri doğrudur arkadaşlar? Güçlü nükleer kuvvetle etkileşime girmezler. Onlarla hadronlar etkileşime girecek. Elektromanyetik kuvvetle etkileşime girecekler. Elektrik yükü taşımazlar. Spinleri tam sayıdır ve kütleleri de yoktur diyebiliriz arkadaşlar. Lityum atomunun çekirdeğinde kaç tane yukarı kuark, kaç tane aşağı kuark bulunur? Arkadaşlar lityum bakın üç tane proton var. dört tane de nötron olacak. Bir tane proton U U D idi hatırlarsanız. Bir tane nötron da U D D idi. Burada dolayısıyla altı tane U, üç tane D. Burada da dört tane U, sekiz tane D olacak. Toplamda on tane yukarı, on bir tane aşağı kuark bulunacak. Yukarıda verilen parçacıklardan hangileri mezondur? Mezonlar bir kuark bir karşıt kuarktan meydana gelecek. O yüzden sadece birincisi bize uyar arkadaşlar. Bir kuark bir karşıt kuark. İkincisi zaten bir e, mezon değil. O zaten bir baryon. Tabii ki proton o da arkadaşlar. Baryonların kralı, yani en kararlı baryon olacak. Ve en hafifleri de aynı zamanda. on bir. Yargılarından hangisi yanlıştır? Mezonlar bir kuark bir antikuarktan oluşur. Doğru. Baryonların yapısında üç tane kuark bulunur. Doğru. Elektron alt yapı taşı yoktur çünkü temel parçacıktır. Doğru. Mezonlar fermiyon değildir arkadaşlar. Bozonlar sınıfındadır. Yanlış. Leptonlar ve baryonlar ise birer madde parçacıdır. Yani fermiyondur. Doğru. Dördüncüsü yanlış arkadaşlar. on ikide protonun yapısı ile ilgili hangisi doğrudur? üç tane kuark mı bulunur? Evet. U U D. Yükü tabii ki artı E kadardır. Bir yukarı bir aşağı kuarktan oluşmaz. iki yukarı bir aşağı kuarktan oluşacak. Ha evet pardon. Bir aşağı iki yukarı kuarktan oluşacak. Doğru arkadaşlar. Evet. Üçü de doğru olacak.
Yukarıda verilenlerden hangileri temel parçacıktır? Leptonlar ve kuarklar temel parçacıktır. Protonlar ise kuarklardan oluştuğu için temel parçacık değildir arkadaşlar. bir ve üç. Tabloda bazı kuvvetler ve atom altı parçacıklar verilmiştir. Buna göre şimdi hangisi temel kuvvettir? Tabii ki elektromanyetik kuvvetler, zayıf nükleer kuvvetler ve bir de kütle çekim kuvveti var. Güçlü yayın kuvvet hangi ikisi arasında oluşur? Tabii ki protonla nötron arasında, yani dört ile beş arasında oluşacak. Hangisi temel parçacıktır? Leptonlar ve kuarklar. Burada kuark yok zaten. İki tane de lepton var arkadaşlar. Birisi elektron, birisi de müon. Yani altı ve yedi. Leptonlar alan parçacıklarından hangileriyle etkileşime girmezler? Arkadaşlar fotonlarla girer. Çünkü e, atomun çekirdeğinde proton ve nötron biliyorsunuz. Aralarında elektromanyetik kuvvet olacak. Fotonlarla bir etkileşime girecek. E, leptonların bir kütlesi var sonuçta. O yüzden e, kütle çekim kuvvetiyle de hani var aralarında. Dolayısıyla o da hani gravitonlarla etkileşime girecek ama burada arkadaşlar gluonlarla etkileşime girmeyecekler. Evet. Çok teşekkürler arkadaşlar. Kazanım kavrama dört burada sona erdi. Bir sonraki kavrama testimizde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.